Ekonomi Bakanı'na göre ve Tarım Bakanı'na göre, bereket versin Maliye Bakanı dikkat ediyor, söylemiyor. Bak, Maliye Bakanı çok sıkı duruyor. Çünkü bilir zılgıt yiyecek. O daha dikkatli duruyor. Ee, çıkıp diyor ki Ekonomi Bakanı, Tarım Bakanı, ekonomik kriz yoktur. Efendim söyleyeyim, güneye geçişler artmamıştır. Alım gücü de çoğalmıştır. Yani siz inanırsınız bunlara. Yani bu insanların durumuyla dalga geçmek değildir de nedir sevgili dostlarım? Allah aşkına söyler misiniz? Yani bu insanların durumuyla dalga geçmek değildir de nedir? Yahu yani şimdi inanalım K K T C'de gerçekten alım gücü arttı. Arttı mı ya? Soruyorum ya size, cevap yazın lütfen, yazın buraya. Arttı ya K K T C'de insanların alım gücü arttı ya. Ya insanlar geçinemiyor be. Geçinemiyor be insanlar. Ama benim vatandaşımın maaşı otuz beş bin liradır, otuz altı bin liradır. Hadi kırk bin olsun, taş patlasın. Ama bir milletvekilinin, bir bakanın maaşı yüz seksen bin liradır, iki yüz bin liradır. Onun alım gücü tabii ki arttı. Ama sade vatandaşın alım gücü arttı mı? Arttı mı sade vatandaşın alım gücü? Artmadı. Ama bakanlara göre ekonomik kriz yoktur. Ekonomi güneye kaymamıştır. Alım gücü de artmıştır. Ne yer ne içer bu insanlar, bize de versinler, biz de yiyelim içelim, aynı kafaya gelelim ya.